Kenan? Hayırdır?
İyi akşamlar savcım.
İyi akşamlar.
Kardeşinizin davası ile ilgili bir gelişme var. Ya biliyorum soruşturmayı siz yürütmüyorsunuz. Fakat bilmeniz gerektiğini düşündüm.
Gelsene içeri.
Yok, ben fazla kalmayacağım. Cinayeti başkasının işlediğine dair ihbar aldık. Adamı yakaladık. Üzerinden silah çıktı. Kalibresi de şu bizim cesedin üzerinden çıkan mermiyle uyumlu. E tabii şu an için bir şey söylemek için erken. Silahı balistaya gönderdim. Rapor gelince anlarız işin aslını.
Haber verdiğin için sağ ol.
Ha, şu bizim yakaladığımız adam Hakkı Soydallı'nın adamı Hüsamettin Tekin.
Vay be. Sen beni gelişmelerden haberdar et. Çünkü o Hakkı'yla çok yakın o herif. Bizim soruşturmaya da bir faydası olabilir.
Tamam, bağışlasın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Emir,
Kenan geldi bilgi vermek için. Her şey yolunda. Rahat olun.
bundan sonra ne yapıyoruz?
Bekleyeceğiz oğlum. Yapacak başka bir şey yok. Bekleyeceğiz. Zaten silahı balisteye yollamışlar. Kurşunun o silahtan çıktığı anlaşılacak. Yiğit de serbest kalacak. Siz çok sağ olun Selim. Eyvallah.
Kübra?
Aa, ben de pastaneye geliyordum.
Ben de Yiğit'i ziyarete gidelim mi diyecektim ya. Ne bileyim donatlet falan götürürüz, moral veririz çocuğa.
Yiğit içeride pek kalıcı gibi değil, merak etme. Emir'in aklında bir şeyler var.
Ne gibi?
Ya onu tam bilmiyorum. Dün biri geldi, komiser galiba. Biri yakalanmış falan dediler ama tam bilmiyorum.
Hadi hayırlısı. Emir Yiğit'i içeride bırakmayacak gibi. Ya başına daha büyük bela açmasın da.
İyi beraber gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Haydi bakalım gidelim.
Aman be, anladık, anladık. La oğlum, bana bak. Yok mu bu Hüsam'dan bir haber daha?
Yok ağam, henüz ses çıkmadı.
Ne, ben de ulaşamadım. Karı da öyle diyor zaten. İngilizcesini bile ezberletti. You not connect diyor bana. Bana bak. Kesin onun dün akşam içki gecesiydi. Sızdı kaldı bir yerlerde. Ah Hüsam ah. Buraya geldiğinde şerefsiz ben sana yapacağımı biliyorum. La oğlum bakma öyle la, bir çay may getir bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.